Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük hükümdarlarından biridir. 6 Kasım 1494'te Trabzon'da doğdu. Babası Yavuz Sultan Selim, annesi Ayşe Hafsa Sultan'dır. Sıkı bir eğitim alarak Arapça, Farsça, tarih ve askeri strateji öğrendi. 1520'de tahta çıktı ve 46 yıllık saltanatıyla Osmanlı'nın zirve dönemini yaşattı. Askeri alanda büyük başarılar kazandı. 1521'de Belgrad'ı, 1522'de Rodos'u fethetti. 1526'da Mohaç Muharebesi'nde Macar ordusunu yenerek Macaristan'ı kontrol altına aldı. 1529'da Viyana'yı kuşatsa da alamadı. Ancak Osmanlı gücünü Avrupa'ya gösterdi. Doğuda Safevilere karşı seferler düzenledi ve 1534'te Bağdat'ı ele geçirdi. Denizlerde Barbaros Hayrettin Paşa'nın liderliğinde Preveze Deniz Zaferi 1538 kazanıldı ve Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti sağlandı. Devlet yönetiminde adaletiyle öne çıktı. Kanunlar çıkararak tımar sistemini düzenledi, vergi adaletini sağlamaya çalıştı. Bu nedenle Kanuni unvanını aldı. İmar faaliyetlerine önem verdi. Mimar Sinan'la birlikte Süleymaniye Camii gibi eserler inşa ettirdi. Şair yönüyle de bilinen Kanuni, Muhibbi mahlasıyla şiirler yazdı. 1566'da son seferi olan Zigetvar kuşatması sırasında vefat etti. Ölümü gizlendi ve fetih haberi İstanbul'a ulaştıktan sonra duyuruldu. Cenazesi Süleymaniye Camii'ndeki türbesine defnedildi. 46 yıllık hükümdarlığında Osmanlı İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştı. Askeri, siyasi ve kültürel alanlarda büyük bir miras bıraktı. Dönemi Osmanlı'nın altın çağı olarak anılır.